Bitcoin teknoloji olarak merkeziyetsiz olsa da finansal ürün olarak dünya piyasalarıyla yüksek bir korelasyon içerisinde. Bu da o demek oluyor ki dünya piyasaları toparlamadan kripto paralarda bir boğa sezonu bekleyemeyiz. Peki dünyada özellikle A B D'de son durumlar nedir? Enflasyon düşecek mi? Fed agresif faizleri bırakacak mı? Bunları konuşalım. Piyasaları temel ve teknik olarak değerlendirelim. Çok uzatmadan hemen başlıyoruz. Arkadaşlar merhabalar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bitcoin anlık olarak on dokuz bin dört yüz dolar civarında seyrediyor. Son videodan itibaren teknik anlamda değişen çok bir şey yok. Piyasalarda genel olarak yukarı yönlü hareket beklentim devam ediyor. Bu beklentimi rafa kaldıracak olan kırılım on sekiz bin beş yüz dolardır. Yani Bitcoin on sekiz bin beş yüzü günlük bazda muhafaza ettiği sürece piyasalarda direnç alanlarının zorlanmasını, hatta yukarı yönlü kırılmasını beklerim. on sekiz bin beş yüz altında gelecek olan herhangi bir günlük kapatmada da bu beklentim rafa kalkar. Bitcoin'de alt destek alanlarının gündeme geleceği bir alana giriş yapmış oluruz. U S D T dominansına baktığımda U S D T dominansının da Bitcoin nasıl destekten tepki alıyorsa burada dirençten tepki aldığını görüyorum. Hala bu bölgede doğal olarak konsolide bir hareket sergiliyor. Nasıl Bitcoin'de on sekiz bin beş yüz belirleyici bir alansa U S D T dominansında da sekiz bandı öyle belirleyici bir alan. sekiz bandı üzerine atmadığımız sürece piyasalarda pozitif beklenti, sekiz üzerinde gelecek olan kapatmalarda ise negatif yönde beklenti oluşur. O yüzden buradaki sekiz bandını takip ediyoruz. Aynı zamanda alt destek alanına baktığımda da altı doksan sekiz öncesinde herhangi bir alt destek alanı görmüyorum. Bunu da göz kararı olarak incelediğimde destek alanına doğru bir gevşeme gelmesi halinde piyasalarda ortalama yüzde dokuz, yüzde on yukarı yönlü hareket beklenilebilir. Dediğim gibi buradaki direnç Bitcoin'de destek alanını takiben bu beklentimi korumaya devam ediyorum. Dolar endeksine baktığımda dolar endeksi hala tehlikeli alanda seyrini devam ettiriyor. Dolar endeksi için burada önemli olan bölgenin yüz on nokta yirmi altı bandı olduğunu konuştuk. Son hareketlerle beraber burada bir trend de oluştu. Bu trend üzerinde tutunmaya devam ediyor. Şimdi dolar endeksine büyük zaman diliminde baktığımda yüz on nokta yirmi altı bandının gerçekten de çok önemli olduğunu görüyorum. Bu alan altında kapatmaların gelmesi halinde piyasalarda genel bir toparlanma beklenilir. Doların biraz zayıfladığı bir dönemi temsil eder. Kısa vadeli olaraksa buradaki trendi takip etmek gerekir. Bu trend altında kalırsa dolar endeksi yüz on nokta yirmi altıya doğru gevşeme beklenilir. Yani teknik olarak adım adım ilerliyoruz. İlk etapta buradaki trend, sonrasında ise ana destek alanı olan yüz on nokta yirmi altı takip edilmeli. Piyasalara para akışının olup olmayacağını aslında gösterecek olan en önemli ve temel verilerden birisi.
A B D tarafı gayet pozitif duruyor. A B D tarafında direnç alanına doğru yaklaşıyoruz. Aslında A B D tarafının bu kadar toparladığı, e, günlerde Bitcoin'de de yukarı yönlü en azından yirmi bin üç yüzlere doğru hareketin gelmesini beklerdim ama Bitcoin biraz daha pasif kaldı diyebiliriz. A B D tarafı için üç bin sekiz yüz elli sekiz bandı direnç konumunda, üç bin beş yüz kırk bandı da destek konumunda. Aynı Bitcoin'de yirmi bin üç yüz ila on sekiz bin beş yüz gibi. Burada kırılım gelmesi halinde üç bin sekiz yüz elli sekiz üzerinde kapatmalar gelmesi halinde yine piyasalarda hem kripto paralarda hem geleneksel piyasalarda yukarı yönlü hareket, dolar endeksinde de bir zayıflama bekleriz. Şimdi bunların yanı sıra temel verileri inceliyoruz. Temel veriler bu dönemde çok büyük bir önem arz ediyor. Genel olarak piyasalarda dip alanlara yaklaştığımıza dair çok veri paylaştım. Geçen gün mesela bilgisayarımı kurcalarken son videolarda neredeyse son iki ayda yüz üzerinde veri paylaşımı yaptığımı görüyorum. Bazılarını görsel olarak anlatıyorum, bazılarını ise grafik olmadan sadece sözel olarak anlatmayı tercih ediyorum. O yüzden bu dönemde temel verilere ağırlık veriyoruz. Temel veriler piyasalarda yönün ne zaman değişeceğine dair çok net sinyaller verebiliyor. Yine enflasyonla ilgili, e, durumu incelemek gerekiyor. Bize ge-, bizim için önemli olan şey enflasyonun düşmesi, en azından kontrol altına alınması. A B D tarafında enflasyonun kontrol altına alınmasıyla beraber Fed'in agresif faizleri bırakması, sabit faiz dönemine geçmesi, sonrasında ise faiz indirimlerine başlamasını umuyoruz. Şimdi içinde bulunduğumuz dönemde Fed için önemli olan verilerden birisi tabii ki enflasyon, bir diğeri de işsizlik verisi. İşsizlik verisinde hala yukarı yönlü bir fırlama görmedik ama işsizlik verisinin lagging yani gecikmeli bir veri olduğunu hatırlatmak isterim. Özellikle son aylarda A B D tarafında housing market yani ev piyasalarında, ev satışları, kira fiyatlarında bir durgunluk söz konusu. Resesyon kendisini gösteriyor. Fiyatlarda enflasyon tarafında bir düşüş var. Önümüzdeki yıl itibariyle de ev fiyatlarında agresif düşüşler bekleniliyor. Hatırlarsanız son videolarda enflasyon sepetinin hangi ürünlerden oluştuğunu anlattım. Shelter dediğimiz ev ve kira fiyatları enflasyon sepetinin yüzde otuz ikisini teşkil ediyor. Bu yüzden ev piyasasıyla ilgili olan veriler çok önemli. Ev piyasalarında bir düşüş bekleniliyor. Genel olarak hem fiyatlarda bir düşüş bekleniliyor hem de talebin düşmesi bekleniliyor. Bununla beraber de bunun enflasyona pozitif yönde etki etmesini bekliyoruz. Şimdi son verilere baktığımızda son aylarda A B D tarafında ipotek yani mortgage dediğimiz başvurularda da agresif bir düşüş söz konusu. Bu da ev piyasasına olan talebin düştüğünü gösteriyor.
Burada önemli olan şey ev piyasalarındaki iş gücü oranı. A B D'de her on kişiden birisi ev piyasalarıyla ilgili olan işlerde çalışıyor. Ev satışları, kiralama ajansları olarak düşünebilirsiniz bunu. Gayrimenkulle ilgili ne varsa aklınıza gelen o alanda çalışan insanlar iş gücünün, toplam iş gücünün yüzde onunu teşkil ediyor. Bu da bize sektörün daraldığı bir ortamda işsizliğin fırlayacağını gösteriyor. İşsizliğin fırladığı dönemse Fed'in faizleri sabit bıraktığı, sonrasında ise faiz indirimlerine gittiği dönemleri temsil ediyor. Yani bu yılın sonuna kadar riskli ortam devam ediyor ama piyasalarda artık bundan sonraki süreçte yavaş yavaş toparlanmalar görmeye başlarız diye konuşuyoruz ya. Bunu destekleyen temel verilere baktığımızda işsizliğin de aslında zamanın daraldığını ve yavaş yavaş yukarı yönlü hareketini yapacağını görüyoruz. Bu da bizim şu ana kadar piyasalarla ilgili olan beklentimizi destekleyen bir durum. Dün arkadaş ortamında meslektaşlarımla konuşurken yine, e, genel olarak böyle faizler ne zaman iner, Fed önümüzdeki toplantıda kaç baz puan uygular, sonrasında kaç baz puan diye konuşuyorduk. Konu döndü dolaştı bizim her zaman konuştuğumuz Core C P I yani çekirdek enflasyon rakamlarına geldi. Son ayda A B D'de çekirdek enflasyon yüzde altı nokta altı ile rekor kırdı. C P I rekor kırmasa dahi, e, çekirdek enflasyon rekor kırdı. E, böyle bir ortamda Fed gerçekten de faiz artışlarını bırakır mı veya sabit faiz dönemine geçer mi diye bir tartışma başladı. Şimdi sonrasında açıp verilere baktığımızda şöyle bir şey fark ettik. Fed tarafından faiz artışlarından daha ziyade Core C P I zirve yapmadan faiz indirimlerine gidildiğini dahi görmüşüz. Şu an ekranda da görüyorsunuz. Fed tarafından Core C P I yani çekirdek enflasyon zirve yapmadan önce faiz indirimlerinin uygulandığı dönemlerde tarihte var ve aslında azımsanacak miktarda değil. Bunu birkaç kez tekrarlamışlar. Bunun nedeni Core C P I verilerinin de işsizlik verileri gibi lagging yani gecikmeli veriler olması. Bunlar da gecikmeli olarak geldiği için Fed aslında bunun farkında olduğu için ekonominin çok duraksadığı, işsizliğin fırladığı, resesyonun kendisini net bir şekilde gösterdiği ortamlarda faiz indirimlerine gitmiş, gevşek para politikası uygulamış. Yani buradan şuraya geçiyorum aslında. Uzun süredir baz etkisi nedeniyle C P I'da düşüş beklentimi aktarıyorum. Bu düşüş beklentimin, e, ışığında aslında Fed'in faiz artışlarında bir süre sonra elli, yirmi beş sonrasında sabit faiz dönemine geçeceğini anlatıyorum. Bunu destekleyen verilerden birisi aslında bu. Core C P I zirve alanlara doğru yaklaşıyor ama böyle bir ortamda baz etkisi nedeniyle C P I yani gerçek C P I'ın, e, geri çekilmesiyle beraber Fed Core C P I'deki fırlamayı göz önünde bulundurmadan faiz hamlelerini durdurabilir. Benim şahsi beklentim örneğin önümüzdeki ay yetmiş beş baz puan uygulanması yönünde.
Sonrasında ise elli ve yirmi beş ile bu dönemin kapanmasını bekliyorum. Tabii bunu söylemek için henüz erken. Önümüzdeki C P I verilerini, e, görmemiz gerekiyor. P C E verilerini görmemiz gerekiyor. Henüz bunu, bununla ilgili net bir yorum yapamıyoruz. Ama şu anki beklentim en azından bundan sonraki süreçte yetmiş beş, elli, yirmi beş olarak bu sürecin devam etmesi, sonrasında sabit faize geçilmesi. Ek olarak piyasalarda iki bin sekiz kriziyle çok benzer durumlar var. iki bin on yedi iki bin on sekiz Bitcoin ayı sezonunu grafikler üzerinde nasıl şu anki durumla kıyaslıyorsak aslında geçmiş dönemlerdeki krizlerin son dönemleriyle de bugünkü durumu kıyaslayabiliriz. Örneğin borsalarda marjin hesaplarda bulunan paraların çekildiğini ve aynı iki bin sekiz krizinde olduğu gibi minimum seviyelere geldiğini görüyoruz. Tabii iki bin sekiz krizinin bile altında olan bir bakiye söz konusu. O yüzden dip yaptı mı yapmadı mı bununla ilgili yorum yapmak zor. Hala düşüş devam edebilir mi? Tabii ki devam edebilir. Dibin neresi olduğunu bu tarz verilerde anlayamayız. Ama anladığımız tek bir şey var. Yatırımcılar marjin piyasalardan çekiliyor. Aynı iki bin sekiz ve iki bin, e, krizlerinde olduğu gibi dip alanlara geldiğimizde likidite nasıl düşüyorsa şu anda da bunu yaşıyoruz. Likidite kriziyle ilgili son iki videoda detaylı bir şekilde konuştum. Bu likidite krizi aslında piyasalar geri döndüğünde yukarı yönlü hareketlerin sert bir şekilde olmasını tetikleyecek önemli bir durum. Likiditenin az olduğu yerde, hacimin düşük olduğu yerde piyasalar yukarı yönlü çok rahat bir şekilde gidebilir. Bunu hatırlatmakta fayda var. Bugünlük bu kadar diyelim dostlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.